Şimdi bir üründen daha bahsedeceğim. Gözümde görmüyor ya.
Arı ekmeği.
Arı ekmeği değil mi bu abi?
Evet.
Bunun başka bir adı perga. Perga Rusça ismi. Bunun şeyi Türkçe ismi.
Arı ekmeği.
Abi bunu çok yedim, o yüzden bir daha yesem olmaz.
Ye ye.
Oo, çok çok çok. Arkadaşlar, arı ekmeğinin ne olduğunu, nasıl olduğunu size şimdi çok detaylı gösteremem ama şöyle ifade edeyim. Tam yeter abi. Benim YouTube sayfam var biliyorsunuz. Moz Türk TV diye. Orada bir profesörle arı ekmeğini konuştum. Arı ekmeğinin sıfatı mükemmel gıda Ahmet abi. Mükemmel gıda diye geçiyor. Arı ekmeği nasıl yapılıyor? Ne zaman alınıyor Ahmet abi?
Arı ekmeği biz balı sağdıktan sonra peteklerin gözlerinde göstereyim. Balı süzüyoruz, petek süzüyoruz balı. Peteklerin gözlerinde buralarda oluyor. Bu sağıldıktan sonra balını arıya yalatıyoruz. Tamamen kuru oluyor ve bu petekleri biz difrizlerde, soğuk hava depolarında kuru hale getiriyoruz ve makinesi var. Makinesi çıkarıyoruz. Sonra ayıtlıyoruz bu şekilde. O şekilde oluyor. Şu içindeki gözdeki polenler bunlar. Yani işlenmiş polenler, perga ve arı ekmeği dediğimiz şey bunlar. Ayıtlıyoruz ve çıkarıyoruz. Mumunu da, çıkan mumları da, makineden çıkan mumları da tekrar muma gönderiyoruz. Öyle değerlendiriyoruz. Yani kısacası sizin anlayacağınız arının her ürünü insan sağlığına değerli ve para eder bir madde yani ürün.
Şimdi biraz aracı olmanın şeyini kullanayım abi. Değil mi? Hakkını kullanalım. Şimdi şu sağ elimdeki polen, bu da perga. Aslında bu polen, bu da polen. Ama fark şu. Sağ elimde gördüğünüz şu çok renkli polen arı topluyor. Kovana girerken biz onu ayağına tuzak koyuyoruz. Daha kovana girmeden çalıyoruz.
Evet.
Bu o.
Evet.
Ama buysa arı ayağından aldığı poleni şu gözlere koyuyor.
Evet.
Tamam mı? Aslında kendi enziminden geçiriyor, mayalıyor bir anlamda. Şu bölgede olan polenlerde propolis de var, bal da var.
Hatta arı sütü var demek doğru mu? Çünkü hepsinde olmayabilir ama şu gördüğünüz pergada bir kere arı enzimi olduğu için, arının kusmu olduğu için, iki, bunu propolis ve balla mayaladığı için buraya koyuyor.
Evet.
Peki niye arı böyle bir ürün yapıyor? Çünkü kışın soğuk ve en zor zamanlarda arının yavruya ihtiyacı var ya da beslemeye ihtiyacı var.
Evet.
Kışın arı sütü bulunmayabilir, arı sütü üretemeyebilir doğadan. O yüzden ana arının arı sütünü, işçi arının kendi yiyeceği ve en önemlisi yavru yiyeceği. Dolayısıyla bu aslında bizim keşkek gibi, aşure gibi, tamam mı? İnsanın hiç ürün bulamadığı zamanlarda kendine çok büyük bir güç ve enerji veren bir ürün.
Evet.
Mükemmel gıda diye geçiyor. Üstelik hem probiyotik hem prebiyotik, yani bağırsaklardaki yararlı ve zararlı mikropları doyurabilen ve sindirimi de çok kolay olabilen bir ürün. Bu arada söyleyeyim, uzmanlardan duyduğumu söylüyorum. Abi şu polenin zarının sindirilmesi daha zor. Ama perga çok daha kolay. Ben o yüzden şu sarı polenleri, yaş polenleri direkt yiyebiliyoruz ama ben daha çok onları yoğurda koyup yoğurtta iyice, iyice laktik asitle eritilip öyle yemesini istiyorum. Şimdi madem buraya geçtik abi, bu gördüğün ne? Karakovan.
Karakovan balımız, evet.
Ne demek karakovan?
Tamamen doğal, mumunu arının yaptığı, hepsi doğal yani. A'dan Z'ye hepsini yaptığı. Sadece şurada bir yarım santim kılavuz petek koyuyoruz arı rahat örsün diye. Gerisi komple doğal. Çıtayı koyuyoruz. Arı tamamen kendisi yapıyor. Balını, peteğini komple kendisi yapıyor. Karakovan şeyimiz bu.
Tut abi, bak şimdi ben onu şöyle ifade edeyim sana. Şimdi karakovan balında tek el değdiği şey bu.
Evet.
Çerçevesi insan eline değiyor değil mi?
Evet.
Bir de aşağı doğru sarksın diye şuraya bir küçük bir kılavuz koyuyorsunuz. Şöyle
Yarım santim civarı kılavuz koyuyoruz. Arı rahat düzgün örsün diye.
aa, şurada var. Şu yukarıda bir bölüm var.
Evet.
Geri kalan hepsi arı mı?
Evet.
Ya şu gözleri, petekleri hepsi arı mı yapıyor?
A'dan Z'ye arı yapıyor, evet. A'dan Z'ye hepsini arı yapıyor.
Peki. Şimdi orada başka bir şey de var Ahmet abi. Bazı petekler şurada var. Sarı ya da beyaz. Bazı siyah. Beni arayanlar diyor ki, ben tabii bunu benim web sayfamda bu var, sosyal medyamda bu var, herkeste var tabii ki. Abi ben beyaz istiyorum diyor. Beyaz mı yiyelim, siyah mı yiyelim?
Bana göre siyah yiyelim.
Niye?
Siyahların içinde çünkü bir arı ekmeği var. İki, beyaz insanlar hani görseline bakıyor aslında. Aslında bana sorarsan siyah.
Niye?
O da beyaz. Çünkü ikisi de doğal bal. Tamam mı? İkisi de aynı üretim. <coughs> Sadece bunun içinden sadece yavru çıktığı için siyah. Ama bana göre siyah olması sebeplerinden birisi pergalı olduğu için, yani özellikle pergalı olduğu için, o yüzden ben siyah tercih ederim.
Hepsinde perga yok ama. Bir kısmında perga var, hepsinde perga yok.
İçinde var. Yani balın içinde var. Şu görünmeyen yerde var perga.
Ha, üzeri sırlamış mı diyorsun?
Evet.
Hepsinde bulunmayabilir. Ama bir avantajı daha var siyahın. Yavru olan gözlerde arı oraya yavru sağlam olsun diye propolis koyuyor ya. O propolis zaten siyah renk veriyor oraya, sarı renk veriyor. Veya polen de koyuyor. Dolayısıyla aslında siyah olanlarda bal dışında perga, propolis ve polen de olma ihtimali yüksek.
Evet.
Yani içerik olarak aslında siyah daha zengin.
Evet.
Beyazda ise şey yok mesela, propolis yok, perga da yok.
Evet. Çünkü yavru olmadığı için direkt yani arı örüp bal yaptığı için yavru çıkamadığı için o yüzden koymuyor. Direkt şey yapıyor yani.
Peki sendeki bu çerçevede Türkiye'de sepette karakovan var. Normal başka kutuda büyük...
Çerçevede karakovan var. Mesela <coughs> bunu da büyük çıtayı da ikiye bölüp de yapıyoruz yani. Öyle bölme de yapıyoruz. Ama en doğalı bu.
Bir de seninki ufak ve arı onu kolay dolduruyor değil mi?
Evet.
Mesela büyük olunca çok kolay dolduramıyor.
Biraz da şey yapıyor. Bu arı bunu daha güzel yapıyor ve bu şekilde olduğu zaman kırılma riski çok az oluyor. Düşme riski çok az oluyor. Yani arıya zarar vermiyor. Ama büyük çerçeve olursa bal kopma oluyor, akma oluyor. Arı ölüme sebep veriyor. Bu olursa, evet bu olursa ona bir zarar vermiyor.
Ha doğru. O da artık bunun piyasaya göndermesi de kargosu da daha kolay değil mi?
Daha basit. Evet, evet ve insanlar hani bunu böyle çıtayla alıp yemesi yani fiyat, kilo bakımından uygun oluyor, daha iyi oluyor. O yüzden insanlar buna yöneliyor.
İnsanlar bunu böyle tutalım alıyor, bu da kesip ambalaja koymayı da istiyorlar mı?
Gideceği yere göre ambalaj da yapıyoruz. Mesela adam Almanya'ya götürüyor buradan, Almanya'ya götürüyor. Çok müşterilerim mesela, Almanya'ya götüren müşterilerim var. Adam diyor ben çıta götüremem diyor. Bana ona göre kap getiriyor, saklama kabı. Kesip koyuyoruz. Gözünün önünde kesiyorum yani. Tamam mı? Götürüyor. Ve insanlar yani giderken Almanya'ya 5 kilo 10 kilo adam hiçbir şey almıyor, bunu götürüyor. Hiçbir şey almıyor.
Aslında çerçevesi bunu tabii yer kaplıyor, taşımak zorunda ama bazıları inanmıyor, görmek istiyor. Türkiye'de ne yapacağız abi bu? Herkes bal deyince böyle başka türlü anlıyor ya. Bal diyorum, iyi bal var mı diye soruyor ve de bal var mı diyor. Çok gıcık oluyorum ama <laughs> ne diyorsun sen bu adamlara?
Şimdi ülkemizde sahte bal var mı? Var. Dışarıdan gelmiş ithal bal var mı? Var. Ama ben insanlara şunu söylüyorum. Kaliteli bal alacaklarsa bir, güvendiği arıcıdan alacak, güvendiği insandan alacak. Bal Aracıdan değil, arıcıdan alınır. Yani satıcıdan değil, birebir arıcıdan alınır. Arısı olan, arıyla uğraşan insanlardan bal alınırsa daha sağlıklı bal alınır.
Abi o konuda çok tartışma var ya. Şimdi sen öyle diyorsun ama pazarlama diye bir kavram da var. Senin balın az ama adamın var 10 ton balı. 10 ton bal adam hem üretecek hem satacak. O iş biraz zor. Aslında aracıdan da bal alınıyor. Markette de bal alınabiliyor. Ben diyorum ki bu ülkede herkes rızkını kazanacak. Ama eğer arıcıdan alıyorsanız ki tanıdığınız veya tanıdığınızın tanıdığı olursa, son dönemde sosyal medyada çoğaldı zaten. Oradakilerden de alıp üretene bayağı destekleyebilirsiniz. Bunu aslında bir de kargo var artık çok kolay şimdi. Eskisi gibi değil. Artık şu anda Ahmet abinin üretiminden veya benim veya başka bir arkadaşın üretiminden pekala bir telefona gelebiliyor. Şu anda ben Türkiye'nin her tarafına pekala bir telefona bütün arı ürünlerini gönderebiliyorum.
Aynen öyle.
Hepsini sıkıntı yok yani. On numara iş. Ama ben senin özellikle buraya gelmeden bir tanesi, sen karakovancı bir adam olarak bende duruyorsun.
Evet.
Ve sağ olasın, sabahleyin biz bir karakovan kahvaltısı yaptık. Emrah'la beraber. Emrah da hiç sevmez balı. Kaymağı koyarsan yemez yani öyle. Sadece kaşıkla götürür. Sevgili kameraman arkadaşım çok da iyi besleme kültürü vardır. Sabahleyin biz bir karakovan balı yedik. Çok da lezzetli ve ağzımızda hiç kalmadı.
Lokum gibi.
Eriyip gitti.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Bu da öyle mi oluyor?
Evet, bu karakovanımız ondan işte ağızda kalmaz. Bildiğin bebe bisküvisi gibi tamamen erir gider yani ve insanı kesmez.
Ha.
Yani marketten alınan çoğu bal insanı keser. Birkaç gidim mi keser. Ama bizim balımız bir çıta balı, bir kilo balı vücudu sağlam bir insan yerse tamamen yiyebilir yani. Şu bir çıta balı bir insan rahat rahat yiyebilir.
Bir çıta bal yer mi?
Rahat yer.
Herkes yiyemez. Sen yersin.
Herkes yemez.
Sen yersin.
Evet. Ama dedim ya, vücudu sağlam insan yani böyle bünyesi sağlam insan.
Alışık insan yiyebilir yani.
Evet, alışkın insan yiyebilir, evet.
Bir de abi senin karakovanlarında olsun, diğer çerçevede olsun, gözlerin yarısı boş. Niye öyle doldurmadın?
Şimdi onu da izah edeyim. Ben şimdi arıya bal zamanında şeker verseydim veya katkı maddesi verseydim bu balların tamamı A'dan Z'ye full ve sırlı olurdu. Ve yapma bal gibi olurdu. Tamam mı? Bence balın gösterişi değil. Balın kalitesi önemli.
Evet, içeriği önemli diyorsun yani. Peki abi. Şu şeyden farkı ne o zaman? Şu büyük şey çeksene abi, o büyük çıtayı. Şimdi bak bu da çerçeve bal, bu da çerçeve balı. Niye bu karakovan değil de buna karakovan diyorsun? Adamlar nasıl bunu anlayacaklar? Bak bu da çerçeve, bu da çerçeve.
Evet. Şimdi bu bizim süzme balı yapmak için arasına hazır mum koyduğumuz, süzme bal yapmak için arasına hazır mum koyduğumuz ve arı mumu kabartıp da yaptığı bal bu. Biz bunu özellikle Çam bölgesinde ve Süzme bal, çörek otu bölgesinde süzme bal alacağımız zaman bu şey yapıyoruz.
Tabii.
Ama kara kovan alacağımız zaman bu çıtayı yapıyoruz. Şimdi benim 500 kovan arının içinde 200 kovanı kara kovanı çalışıyor, 300 kovanı süzme bal çalışıyor. Ondan dolayı.
Burada bir şey daha abi özellikle söylemek lazım. Türk insanlarına teknik olarak bilsinler diye ifade ediyorum. Bunun arasına koyduğunuz petek var ya, o petek eğer olmazsa arı o peteği yapmak için bir hafta zaman lazım, 5-10 kilo da bal harcaması lazım.
Aynen, enerji harcaması lazım. Doğru diyorsunuz.
Dolayısıyla bu aslında rekolteyi düşürüyor. Tamam mı? Çok düşürüyor. Mesela bu balın üretimiyle onun arasında çok ciddi farklar var. Arıcı bu işte para kazanamaz, bu bir. Ya doğrusu bu değil mi?
Şimdi şunu söylüyorum. Arı bundan bir çerçeve yapıncaya kadar hazır muma 10 katı koyuyor balı.
Oha.
Bundan bir çerçeve yapıp da 1 kilo 1,5 kilo yapıncaya kadar o peteğe, hazır peteğe 10 katı bal koyuyor. Ve 10 katı bal koyduğu halde arı çok yıpranmıyor. Ama bunu yapmak için, doğal bal yapmak için arı yıpranıyor. Şimdi bizim 20 çıtarımız, 25 çıtarımız, 15 çıtarımız kış ayına bunu yapıncaya kadar 3 çıtaya 5 çıtaya düşüyor. Yıpranıyor.
Bu daha zor değil mi?
Bu daha zor.
O diğeri hazır.
Diğer hazır. Onu makine yani mum yap.
Gözüne altıgenini makine ayarlıyor. Bunu arı ayarlıyor.
Evet.
Bir sürü mühendislik hesabı yapıyor.
Evet, aynen öyle. Evet.
Bayağı zaman harcıyor.
Evet.
Tabii zaman değil sadece. Enerji harcıyor, emek harcıyor, bal da harcıyor. Evet.
Şunu da öğrendim Mehmet abi. Arı buna bal yaptığı zaman ömrü 45 gün. Arı buna bal yaptığı zaman ömrü 45 gün. Eğer arı buna bal yaparsa ömrü 16 günde 24 gün arası.
Ne yaptın sen ya?
Şu andaki araştırmam benim bu. Arı bildiğin motorların nasıl ömrü varsa, insanların nasıl ömrü varsa arının da ömrü çalıştıkça azalıyor. Ben bunu gördüm, bunu keşfettim.
Aa, bak ben bunu bilmiyordum ha.
Evet. Yani
O yüzden insanlar karakovana şey yapmıyorlar, uğraşmıyorlar o kadar.
aynen öyle. İnsanlar kara kovan uğraşmıyorlar. Aslında hani bana göre ikisi de aynı bal, ikisi de aynı yerin balı.
Tabii.
Ama sadece dedim ya, birisi tamamen doğal mum örüyor, birisi hazır mum koyuyoruz. Süzme için kullanıyoruz.
Ama ilginç bir şey var abi. Senin ballarının fiyatlarına ben baktım daha öncesinden.
Evet.
Senin karakovanın fiyatı normal çerçeve fiyatından öyle çok aman aman 10 kat fazla para değil yani. En fazla 2 kat daha yüksek.
Değil. O da sebebini söyleyeyim. İnsanların alma gücü yok. Yani adam Kütahya'da asgari ücret çalışıyor. Aldığı para yani bu zamana kadar 5000-5500 liraydı. Şimdi adama diyorsun ki arkadaş bal al. Kilosuna 350-400 dediğin zaman Abi zaten ben diyor 500'e kira veriyorum. Bir kilo bal alsam çocuğu gize olmaz. Yani insanlar tamam bal üretmek önemli ama insanlara hizmet önemli. Yani Kütahya bölgesinde özellikle yesin diye Kütahya bölgesinde o fiyatla veriyorum. Yani benim fiyatım sabit. Yıl başında yani bal ürettik. Bal bitince kadar fiyatımız sabit oluyor bizim yani. Artma olmuyor.
Ne yani enflasyon veya piyasa seni etkilemiyor herhalde. Sen <laughs> mecburum.
Etkiliyor ama şimdi ya mecburen elindeki malı şimdi hemen hemen 7-8 ton yakın bal üretiyoruz. Bu balı kilo kilo tüketmek bir yani şeydir yani. İnsanlara bunu şey yapıyoruz yani. Adam geliyor ben emekli maaşım var diyor. Bana diyor bir kilo bal ver. Ben diyor 3 taksit vereyim, 5 taksit vereyim. Ver. Yani o insanlar var. Yani bu insanlarımız var.
Peki. Karakovan'da konuştuk. Arı sütünü aslında konuşmaya gerek yok. Arı sütü adı üstünde, değil mi?
Evet.
Bunu üretmek çok zordur ama ya. Türkiye'de en zor arı sütü üretiliyor şu anda.
Arı Evet. Evet.
Ama giderek de gelişiyor. Arı sütü de çok 10 numara bir ürün. Tabii biz burada bu ürünlerin ne işe yaradığını konuşamayız. Gerek de yok. Artık herkesin elinde cep telefonu var. O cep telefonuna arı sütü yazdın mı çıkar.
Ne işlerden çıkıyor evet. Bu da kestane polenimiz. Bunu da konuşalım. Çok güzel, değerli polen. Bana göre diğer polenlerin de güzel ama bu polenin üzerinde ben polen tanımıyorum. Bu polenin üzerinde ben polen tanımıyorum.
Abi sen beni bugün herhalde
Bu polenin üzerinde polen tanımıyorum. Yani aroması çok süper.
şöyle yapayım da
Yemesi çok güzel. Kokusu çok süper.
bu biraz keskin değil gerçi.
Şu anda yani şeydi ya ondan dolayı ama sen ilk çıktığı zaman arının içinden çıktığı zaman yediği zaman çok acayip keskin.
Aa taze bu. Şey yaş pardon.
Yaş polen. Yaş polen.
Hemen yenebiliyor yani.
Evet.
Ha biraz şey.
Polen çeşitleri çok. Yani her gittiğim yere
Aa kestane biraz hafif yaktı. Ya kestane olunca.
yeşil, evet.
Peki insanlar kestane poleni mi seviyor abi? Şu sarı ya da karışık poleni mi seviyor?
Genelde karışık polen. İnsanlar hepsi çeşitli olsun diye karışık polen seviyor. Genelde onu seviyor. Karışık polen seviyor.
Sen yıllık ne kadar polen harcıyorsun?
Kendim dedim ya bir tona yakın polen üretiyorum. Ege bölgesinde polen topluyorum. Yani satış seralarım var. 20 tona yakın, 25 tona yakın yani yılına göre, şeyine göre değişiyor. Polen eritiyorum.
Peki. Şimdi ben poleni şöyle yiyorum abi. <clears throat> Bir yemek kaşığı benim için. Bazen tatlı kaşığı da olabilir. Bu kuru poleni akşamleyin yoğurda atıyorum.
Evet.
Sabahleyin yiyorum. Sabahleyin yoğurda atıyorum. Akşam yiyorum. Polen akşama kadar harika eriyor.
Evet.
Yoğurt çok güzel sindiriyor. Bir daha ben onu sindirmeye hiç enerji harcamıyorum. Yoğurt 10 numara polende. 10 numara iş yapıyor. Ha onun dışında benim şimdi yaptığım gibi bak kalmadı.
Evet.
Kestane yaş poleni ister bu ister o.
Evet.
Atabiliriz.
Evet.
10 numara iş olabilir. Perga aslında benim favori ürünüm Ahmet abi.
Perga arı ekmeği benim gibi çok seyahat edenler için, aşırı yorgun, yoğun olanlar için veya yemek yemeye zamanım yok diyenler için veya diyetle alakalı olanlar için eline şöyle atıyorsun bir avuç, işte 20 tane falan.
Evet. Bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı en fazla.
Atıyorsun, onu öğün gibi değerlendiriyor değil mi? Daha başka bir şey yemek yemiyorsun onu.
Yok, hayır.
Aç karnına yersen kilo verdiriyor, tok karnına yersen kilo aldırıyor.
Aynen öyle.
Benim tespitlerime göre. Ama bu sindirimi kolay olduğu için bunu herkes, hatta bu biraz hafif ekşi de, şeker hastaları için de çok şey bu, iyi olduğu ifade ediliyor. Demin de söylemiştim. YouTube sayfasında ben bir profesörle bu konuyu konuşmuştum. Oradan da bakabilirler. Bu ürünün geleceği parlak değil mi?
<laughs> Tabii ki. Yani ben bu ürün hemen hemen 5-6 yıldır insanlar üretmeye çalışıyor. Ama Kütahya'da son 2 yıldır üretiliyor. Bunun makinesine bir çeşit makineler var ama ben bu sene bir ufak bir düşün aldım. İnşallah seneye daha iyisini alacağım.
Tabii, evet, biraz şey, şimdi hafif bir...
İnsanlar tanımadığı için yani tam satış olmuyor. Ama tanıdığı zaman, aldığı zaman, faydası gördüğü zaman insanlar daha çok alıyor.
Peki abi. Program bitmiş. Ben şimdi birkaç cümleyle bitireyim.
Tamam.
Benim burada favori her gün kullanacağım bir ürün var abi.
Arı ekmeği.
Arı ekmeği mutlaka, gerçi bunu buzluğa koymak lazım ama çok da bozulan bir ürün değil. Şu şişeyi alıyorsunuz, arabaya koyuyorsunuz. Dönem dönem buzluğa koymak şartıyla tabii ki. Bunu çocuklarınıza özellikle iştah olmayan, gelişimi olmayan, zayıf veya futbolcular olabilir, koşucular olabilir, bahçede olabilir kendiniz için.
Operasyon çıkan askerlerimiz olabilir.
Ha bak, bravo.
Dağda, karda, fırtınada, soğukta kaldığı zaman.
Komandonun yiyeceği en iyi ürün bu aslında.
Evet, aynen öyle.
Komando sadece bunu yese başka hiçbir ürüne ihtiyacı yok.
Evet, enerji veriyor.
Bravo. Evet, benim birinci favori ürünüm bu. Ama ben Ahmet abiden çok karakovanını beğeniyorum. Çünkü bu karakovan ancak böyle yapılıyor ve karakovan insana pek güvenmiyor ya Ahmet abi. Biraz da bir zor güvenen bir unsurdur. Ama ben senin karakovanlarını daha önceki zamanda biliyorsun üretim yerine de gitmiştim.
Evet, gezdik, evet.
Dolayısıyla bunların nasıl üretildiği hem bir aracı olarak hem de şekil olarak bakıldığı zaman 10 numara bir ürün olarak görebiliyorum.
Evet.
Şimdi son sözüm şu. Türkiye arı ürünleri bakımından 10 numara bir ülke. Dağlarından, taşlarından Bal akan bir ülkede yaşıyoruz. Bunu çok söyleyebilirim. Tek eksiğimiz ya da tek yapılması gereken şey şu. İnsanlarımız bal deyince bir daha bana bal yanına balla alakası olmayan kelime kullanmayacaklar.
Evet.
Türkiye 10 numara bal ülkesi.
Evet.
Türkiye 10 numara propolis ülkesi.
Evet.
Türkiye 10 numara hem de en zengin polen ülkesi.
Evet.
Türkiye'deki ürünlerin tamamı muhteşem.
Evet.
Allah'ın emrettiği gibi ürün yapılıyor.
Evet. Biz Türkiye'miz bir cennet.
Tam cennet, arı cenneti ve bal cenneti veya arı ürünleri cenneti.
Doğa cennet, evet.
Şifa da burada. Son cümlemi söylüyorum. Tabii arkadaşım diyecek ki abi bu kadar konuşuyorsun da nasıl bu ürünlere ulaşacağım diyeceksin. Ya Ahmet abi ulaşın ya da bana ulaşın. Eğer bana ulaşmak daha kolay olabilir. Sosyal medya itibariyle veya benim sizin numaram olabilir. Beni arayın, ben sizi Ahmet abiye ulaştırırım. Ahmet abi de yoksa başka aracıya ulaştırırım. Kimse doğru balı bulamıyorum demesin. Kim adam gibi arı ürünü arıyorsa ben ona Türkiye'nin her tarafından istediği ölçüde Anzer balı dahil, Hakkari balı dahil, Yüksekova balı dahil, çörek otu balı dahil ne istiyorsanız size aradığınız maksimum balı ve arı ürününü temin etmek benim görevim. Çünkü eğer siz bu balları alırsanız Ahmet abinin sayısı artar. Dağlardan bal beleş geliyor, akıyor. Orada arı yok sadece. Çörek otunun etrafında arı olsa bal da geliyor. O yüzden bu ülkeyi kurtaracak olan tüketenlerdir. Siz tüketim tercihinizi neye göre belirliyorsanız ülke o doğrultuda gider. Ben istiyorum ki Türkiye'deki bütün arıcılar, özellikle Ahmet abi gibi doğal üreten arıcılardan bal almanız veya arı ürünü almanızı hadi tavsiye etmeme gerek kalmadı yani. Siz biliyorsunuz. Ama benden söylemesi. Abi son cümleni söyle.
Kütahya'da arıcılık gelişsin istiyorum. Kütahya'daki gençlere, işsiz gençlere, özellikle kahvedeki gençlere diyorum ki gelin ben sizin elinizden tutayım. Benim arkamdan size miras bırakayım. Benim tek şeyim bu.
Vay. Eğitim diyorsun yani.
Evet.
Ahmet Seydi Tekin. Kütahya'daydık. Bal mevsiminde, kış ayındaydık. Bunları gördük. Ama inşallah ömrüm olursa çörek otu tarlasındaki, bahçesindeki çiçeklerden arının